Merhaba sayın seyirciler. Bugün sizlerle Fenerbahçe Twente maçını sunacağız. Ekranlarımıza lütfen yayın gidebilir. Abone olun, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yayın gitmemesi için. Maçımıza geçelim isterseniz. Gördüğünüz gibi oyuncular hazırlanıyor. Ben VX maçı sunuyorum. Canlı, tamamıyla gerçek maç. Gördüğünüz gibi Edin Dzeko taktik veriyor. Stadımız Hollanda'da maçımız bu arada arkadaşlar. Berg Stadion'da Fenerbahçe Twente maçı. Temsilcimize başarılar diliyoruz. Gördüğünüz gibi. Mert Hakan Yandaş. İsmail Yüksek. Djiku'ya verdi. Livakovic. Livakovic. Mert Müldür. Hemen bir teknik aksaklıktan dolayı hemen görüntümüz gitmiştir arkadaşlar. Hemen geri geldik, merak etmeyin. Djiku. Djiku Oosterwolde. Oosterwolde. Taca attı topu. Oosterwolde yakın oynadı. Djiku. Djiku uzun görecek. Djiku Dzeko'ya attı. Dušan Tadic. Tadic sürüyor topu. Tadic bıraktı. Mert Müldür. Mert Müldür. Mert Müldür şut. Mert Müldür. İnanılmaz bir gol sayın seyirciler. Temsilcimiz 1-0 öne geçti. Gördüğünüz gibi inanılmaz hareketler. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Temsilcimizin birinci 1-0'lık golüyle erken pres. Erken pres yaptırıyor Jose Mourinho takımına. Evet. Dušan Tadic. Tadic yakın oynadı Fred. Fenerbahçe'nin en değerli oyuncularından biri. Oosterwolde. Oosterwolde Dzeko oynadı. Dzeko Tadic'i gördü. Dzeko Tadic'i gördü. Dušan Tadic kötü bir pas. Kötü bir pas Edin Dzeko'dan. Hurdalık kalitesiyle yayınları izlemek için arkadaşlar Hurdalık'a abone olmayı unutmayın. Saint Maximin, İsmail Yüksek kaptı topu her zamanki gibi. İsmail, Saint Maximin sever oraları. Sever oraları. Yedi resmen rakibi. Yedi resmen rakibi. Çalımlara boğdu adeta. Çok güzel orta. Szymański kalecinin üstüne vurdu. Biraz geriden istiyor Jose Mourinho, takımı geri çekti.
Fred. Fred önüne bastı. Fred önde baskı sonuç verdi. Önde baskı. Maxim'in sevdiği toplar. Maxim'in sevdiği toplar. Maxim'in dışarı vurdu sayın seyirciler. Maxim'in dışarı vurdu. Dzeko alan tutmaya çalışıyor. Dzeko yaşına göre çok sağlam. Dušan Tadic. Mert Müldür. Mert Müldür adam kaçırdı. Mert Müldür iyi kaptı preste. İsmail Yüksek. İsmail Yüksek Dzeko. Dzeko en iyi yaptığı şey önde gidip top atıp ama bir de pas atabilse. İlk yarı bitti arkadaşlar. İlk yarı Mert Müldür'ün 18. dakikada harika golüyle temsilcimiz 1-0 önde kapattı ilk yarıyı. Sayın seyirciler. Evet sayın seyirciler, oyuncularımız dışarı çıkıyor. Gördüğünüz gibi Kaptan Dzeko. Twente'nin oyuncuları. İkinci yarı santrayla Fenerbahçe'nin santrasıyla başladı. Oosterwolde. Oosterwolde oyunu kurmak istiyor Livakovic.
Evet. Mert Müldür. Mert Müldür topu aldı. Mert Müldür İsmail Yüksek'i gördü. İsmail Yüksek Fred'i gördü. Fred orta sahada ceza sahası topla buluştu. Tadic'e geçmedi pas. Kötü pas. Fred baskı yaptı. Baskı sonuç verdi. Fred. Fred sürüyor topu. Fred. Fred bir şut. Az farklı dışarı geçti sayın seyirciler. Az farklı dışarı geçti. Evet. Kalecileri buldu ancak. Yakın oynadı. Önde pres var. Fred. Fred basmaya çalışıyor. Fred'e çarpan top gene rakipte kaldı. İsmail Yüksek. İsmail Yüksek baskı yanına verdi Oosterwolde. Oosterwolde. Edin Dzeko. Edin Dzeko. Edin Dzeko topla ortada buluştu. Bir pas. Az farklı yandan dışarıda. Maç şu an kıran kırana geçiyor ama Fenerbahçe'nin üstünlüğünde. Avantajlı taraf Fenerbahçe. Evet, yakın oynadılar. Yine önde pres her zamanki gibi Fenerbahçe. Edin Dzeko. Edin Dzeko Szymański basıyor. Edin Dzeko yaşına rağmen çok iyi bir fizyor. Evet, taraftar seslerinden taraftar sesi çok yoğun bir şekilde deplasman olmasına rağmen İsmail Yüksek.
Taraftar sesi inanılmaz. Djiku. Djiku verdi Dzeko'ya. Saint Maximin'in sevdiği yerler. Saint Maximin'in sevdiği yerler. Çekti kenara. Ne yapacak? Toplu oynuyor. Ortaya açtı ve Dzeko. Dzeko inanılmaz bir bitirici arkadaşlar. Dzeko inanılmaz bir bitirici sayın seyirciler. Ve Fenerbahçe'miz 2-0 öne geçti. Gördüğünüz gibi şahane bir taraftar sesinden pek bir şey anlaşılmıyor. Tekniklerine devam ediyoruz. İkinci golden sonra artık maç bitti diyebiliriz. Dakika 81. Gene halen daha önde basar atıyor Fenerbahçe. Mourinho bu takıma ne yapmış? Hemen Dzeko'nun da basıyor. İsmail Yüksek. İsmail Yüksek. Djiku. Djiku sert bir hareket ama topu aldı. Arkaya defans ama Dzeko çok yorgun. Dzeko çok yorgun sayın seyirciler. Kaptırdı topu. En-Nesyri niye almıyor acaba Mourinho? Tabii yani bize de Mourinho'yu sorgulamak düşmez. İsmail Yüksek sert bir faul yaptı. Hakemden uyarı aldı. Sakin diyor hakem. Gerek yok, zaten 2-0 öndesiniz diyor. Her zamanki gibi. Gördüğünüz gibi sadece ayakları. Aslında sarı kart verilebilirdi. Hakem kullanmadı. Maçın son dakikaları. 90 artı 2 uzatma var. Twente artık belki bir gol atar mıyım mı oynuyor. Evet, maçımız da burada son buluyor arkadaşlar. Sayın seyirciler. Fenerbahçe 2, Twente 0. Deplasmana gelen, Hollanda'ya deplasmana gelen Fenerbahçe'miz 3 puanı cebine koyup eve dönüyor. Gördüğünüz gibi centilmen hareketler. Dzeko'nun röportajı var. Gördüğünüz gibi maçın yıldızı oldu kendisi. Başka maçlarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hurdalığı takipte kalın. Görüşmek üzere.